They ain't fucking with us. Oh no, oh no, they ain't fucking with us. This ain't DJ Mustard, this is Gray on the beats. Bitches say OMG, we do it properly. Let go. Hold on, wait a minute, girl. 어디가 너무 쳐다봐서 미안해. 근데 네가 너무 섹시해서 눈을 뗄 수가 없어. 보고 싶어 너의 몸, 몸, 몸매, 몸, 몸, 몸매, 몸, 몸, 몸매, yeah. 너의 몸, 몸, 몸매, 몸, 몸, 몸매. Oh yeah, let me see, let me see.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünün konusu Blackpink'in Türkiye'de konser vermesi. Bu sabah BLACKPINK erkenden bir video paylaştı ve içinde İstanbul'da vardı.
Blackpink in your area.
Gördüğünüz gibi aralarında İstanbul'da var. Ya Türkiye'ye gelip yapacaklar ya da online bir konser olacak. Umarım gelirler fakat korona var ehü. Neyse, videoma geldiğiniz için teşekkür ederim.